Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bildiğiniz gibi paraplejik yaşamla ilgili videolar çekiyoruz. Bu videoları neden çekiyoruz? Çünkü yeni parapleji dünyasına katılmış insanların bazı konularda bilinçlenmesi ve bilgilenmesi çok önemli. Ülkemizde maalesef bu konularla ilgili pek çok video var. Bu videoları doktor arkadaşlar çok fazla çekiyorlar. Bunlarla ilgili güzel bilgilendirmeler ediniyoruz. Fakat benim gözlemlediğim maalesef bu konuyu yaşayan insanlar videoyu çekip tecrübelerini aktarmıyorlar. Ve bundan dolayı da maalesef yaşayan insanların bunu aktarmamasından dolayı insanlar sıkıntı çekebiliyorlar ya da ne yapacaklarını şaşırabiliyorlar. Ben bu videoları çekiyorum çünkü herkes bilinçlensin ve bilgilensin istiyorum. Eğer bu videolarla ne bileyim hastalığımı reklam ettiğimi ya da bundan bir şekilde kazanç elde ettiğimi düşünüyorsan yanlış yerdesin. Kanalı değiştirebilirsin ya da başka bir video izleyebilirsin. Doğru yerde değilsin. Çünkü umarım böyle bir şey yaşamazsın. Yaşadığı zaman insanlar bunun ne kadar önemli olduğunu hissediyorlar ve anlıyorlar. Hem kendileri hem aileleri için. Bu nedenle biz paraplejik yaşamla ilgili çeşitli konularda videolar çekmeye devam edeceğiz. Bugün yanımda Nobel Fizik Tedavi Tıp Merkezi'nde çalışan Sayın Doktorum Selcan Hanım var. Selcan Hanım sağ olsun bugün bizimle parapleji konusunu konuşacağız. Bununla beraber böbrek fonksiyonları ve sonda yapmanın önemini ve sonda çeşitlerini konuşacağız. Merhabalar.
Merhabalar Alper, hoş geldin.
Teşekkür ederim özellikle bu videoyu beraber çekme konusunda bana destek olduğunuz için. Çünkü ben doktor değilim. Bazı anlatacağım şeyler tabii ki kişisel tecrübelerimle ama bunun yanında bir klinik tecrübe de mevcut ve bunların da bilinmesi gerekiyor. Bu nedenle şimdi paraplejik yaşama başlıyoruz. Evet, paraplejik insanlar artık biliyorsunuz benim gibi belden aşağılarını hissetmiyorlar. Belden aşağılarını hissetmeyen insanlar da bazı iç organlarını hissetmiyorlar. Bunlardan bir tanesi de mesane. Evet hocam, kısaca paraplejinin ne olduğunu sizden dinleyelim ve neden mesaneyi hissetmiyorlar bunu da anlayalım.
Hı hı. Hı hı.
İdrar kontrolünü nasıl yapmaları gerekiyor ya da yapabilirler mi zamanla?
Hı hı.
Bunu dinleyelim sizden.
Parapleji ne demek? Parapleji aslında kısaca bacakları felçli demek kelimenin tam anlamı. Ama biz bunu omurilik yaralanmalı hastalarımızdaki durumu tarif etmek için kullanıyoruz. Omurilik bildiğiniz gibi beyinden çıkıp aşağı kadar inen, belin belli bir hizasında omurgada sonlanan çok önemli bir yapı. Neden? Çünkü beyinden gelen sinyalleri tüm uçlara kadar vücudumuzun ileten ve aynı şekilde aldığı uyarıları yukarı merkezlere götüren çok önemli bir araçtır, yoldur.
Bizim omurilik yaralanmalı hastalarımızda bir yerde bu herhangi bir seviyede bu hasar göreceği için burada herhangi bir gerçek kesi olsun ya da olmasın ciddi bir hasar olacağı için üst kısımlarla alt kısımlar arasındaki ilişki bozulmuş oluyor. Dolayısıyla bu iletimden mahrum kalmış oluyoruz.
Yani biz beyinden bir sinyal göndersek de oraya ulaşmıyor.
Aşağı ulaşamıyor maalesef. O yüzden hareket kontrolü kabiliyetini yitirdiğimiz gibi diğer bir takım senin de söylediğin gibi etkilenen işlevlerimiz var vücutta. Bunun içerisine işte bir takım seksüel fonksiyonlar, işte ürolojik işemeyle ilgili fonksiyonlar da dahildir. Bağırsakla ilgili bir takım şeyler de yine aynı şekilde dahil oluyor. Şimdi işeme, sağlıklı bir işeme fonksiyonu yerine gelebilmesi için hem beyinde pons dediğimiz bir merkezin, daha sonra sırtın altı belin üst kısmındaki kademelerin ve en altta kuyruk sokumu bölgesindeki sinir bölgesinin, yani üç ayrı merkezin birbiriyle koordine bir şekilde sağlıklı çalışabilmesi gerekiyor. Ama paraplejik hastalarımızda omurilik hasarı olacağı için hangi seviyede olursa olsun sonuçta bu üç merkezin birbiriyle koordine çalışmasından mahrum kalıyoruz. Ama işin içerisinde otonomik sinir sistemi dediğimiz refleks kendi kendine çalışan bazı sinirler var. Dolayısıyla mesane tamamen boş bir torba, hissiz bir torba haline gelmiyor. Ama koordineli çalışma bozulduğu için sıkıntı yaşıyoruz. Normalde nedir? Normal şartlar altında sürekli bizim alt tarafta mesanenin altındaki çizgili kaslarımız kasılı haldedir ki durur durmaz, hani olur olmaz boşalmasın. Tam tersi mesanenin içindeki kaslar da normal şartlarda gevşek haldedir ki hani dolabilsin. Belli bir basınca, belli bir hacme ulaştığı zaman beyinden aşağıya sinyaller gider. Artık tamam, işeme zamanın geldi ve uygun yer, uygun koşul, uygun mekan oluştuğu zaman da aşağıdaki o sfinkter dediğimiz büzülen, kasılan kasın gevşemesi, tam tersi mesane kasında kasılması ve bu şekilde boşalması gerekir. Şimdi hastalarımızda ne oluyor? Bu kontrol, yani artık işemelisin mesajı zamanında doğru şekilde ulaştırılamadığı için bu kasılma ve gevşemenin koordine bir şekilde çalışması söz konusu olmuyor. Genelde çok büyük sıklıkla gördüğümüzde şu olur. Detrüsör sfinkter dissinerjisi dediğimiz bu karşılıklı kasılma gevşeme, yani aynı zamanda ama zıt bir şekilde çalışması gerekiyor. Biri kasılırken biri gevşeyecek, biri gevşerken biri kasılacak. Biz bundan mahrum kalıyoruz. Yani üstteki kasılırken alttaki de kasıldığı için boşaltamayabiliyoruz. Ya da üstteki gevşekken alttaki de gevşediği için istemediğimiz şekilde sürekli idrar kaçırabiliyoruz. Bunun için neler yapmalıyız? Omurilik felcinde şöyle bir nokta var, bahsetmeden geçemeyeceğim.
Hı hı, tabii.
1 ila 3 ay arası ilk olay olduktan sonraki döneme biz spinal şok dönemi diyoruz. O dönemi atlattıktan sonra bir ürodinamik çalışma yapılmasını istiyoruz. Ürodinamik çalışma ne demek? Kabaca şunu diyebiliriz, bir basınç akım çalışmasıdır.
Mesane nasıl doluyor, ne kadar bir hacimde basınç hissediyor, ne zaman boşalıyor, bunların kayıt altına alınmasıdır. Bu da ancak özel merkezlerde, klinik ya da hastanelerde yapılır. Üroloji uzmanları ya da bu konuda özel eğitim almış rehabilitasyon uzmanları bunu gerçekleştirir. Hasta ile ilgili dökümler, bilgiler çıkartır. Ve genelde ilk dönem mecburen, hani hastanın akut döneminde biz genelde daimi sondalarla mecburen biliyorsun hastalarımızı takip ediyoruz ki içeride idrar birikmesin, böbreklere geri kaçmasın.
Hı hı.
En azından
Hocam içeride idrar birikince böbreğe nasıl kaçar? Ya da kaçarsa ne olur?
güzel bir soru. Kaçsın, kaçınca ne olacak? Şimdi belli bir basıncı artıp da mesaneden yukarıya doğru böbreklere kaçış olursa bir süre sonra böbrek hasarı oluşur.
Yani mesanenin dolma saati var. Belli bir saatte doluyor.
Belli bir basınca kadar bir onun kapasitesi var.
O kapasite aynen.
Sen onu aştığın zaman zorlamış oluyorsun ve artık yukarıya kaçışlar başlayabiliyor. Bu da ciddi anlamda böbrekler için risk.
Böbrek o zaman idrarı geri alıyor. Devamlı idrar süzüyor ve zehirlemeye başlıyor.
Toksik birikir, fazla çalışır. Dolayısıyla hem böbrek dokusu zarar görür, enfeksiyonlar olur. Çok ilerlerse böbrekte skar dediğimiz yara dokuları oluşur. Bu hiç istemediğimiz bir şey. O yüzden erken dönemde, akut dönemde mutlaka ister istemez zaten daimi sondayla, kalıcı sondayla hastaları takip ediyoruz.
Kalıcı sonda kullanıyoruz.
Bunda da hani yine takip olması, sık değiştirilmesi, tercihen silikon sondalar olması ve bunun çapının hastaya göre ayarlanması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü herkesin cüssesi ya da üretrası aynı olmayacağı için bayan ve erkekler arasında da farklar var elbette ki.
Şöyle göstereyim.
O şekilde takip ediyoruz.
Boyu herhalde kısalıyor.
Önemli, çapı da değişir.
Hı hı.
Çeşit çeşit sondalar var.
Bu kalıcı sonda yerleşiyor.
Bunu evet, aynen.
Orada daima kalıyor. Kaç günde bir değiştiriliyor ya da torba mı değişiyor, bu mu değişiyor?
Şimdi sondasına göre değişmekle birlikte tabii en üst sınır kabaca 3 hafta diyebiliriz. Torba zaten çok sık değişmek zorunda ama sonda içinde sondanın çeşidine göre 1 hafta ila 3 hafta arası sıklıkla değiştirilmesi gerekir mutlaka.
Hı hı.
Bu erken dönemi atlattı diyelim hasta. 3 ayı da doldurdu, artık kliniğe yerleşti.
Hı hı.
O zaman bir basınç akım çalışması yapıldı. Ürolog genelde doktorlarımızdan yardım istiyoruz bu konuda. Bir ürodinametrik hastanın parametrelerini görmek istiyoruz. Onun sonucunda ne yapmak istiyoruz? Hastayı daimi sondadan bir kere kurtarmak istiyoruz.
Neden?
Bunu neden istiyoruz? Şimdi sürekli olarak mesanenin içinde bir yabancı cisim. Siz bunu içeri koydunuz.
Hı hı.
İçine bir baloncukla şişirdiniz, kaymasın, orada sürekli dursun diye. Tamam, çok güzel, idrar geldiği gibi boşalıyor ama sürekli içeride bir rahat.
Çok rahat. Dilediğin kadar içebiliyorsun.
Evet, kullanma çok rahat ama mesanede sürekli bir yabancı cisim oluştuğu zaman bir, enfeksiyona direkt yatkınlık oluşturursunuz. Çeşit çeşit bakteriler gelir bunun çeperine yapışırlar. Kendilerine uygun alan buldukları için sürekli enfeksiyonlarla karşı karşıyasınız.
Enfeksiyon. Devamlı antibiyotik.
Sık sık antibiyotik ihtiyacı. Onun dışında iritasyon dediğim içeride sonuçta yabancı bir cisim, yani bir rahatsızlık oluşturacağı için nedir? Taşa da yatkınlık oluşturur.
Hı hı.
Bir takım çökeltiler çok daha rahat birikir ve mesane içinde cepler oluşumu, taşlar oluşumu gibi istenmeyen oluşumlara yol açabilir. Ve çok uzun vadede artık eskisi kadar olmuyor. Biz şanslıyız. Hani senin gibi çok bilinçli hastalarımız var, çok bilinçli hasta yakınlarımız var.
Teşekkürler.
Biz de tıp camiası olarak hani daha tecrübelendikçe daha bu konularda artık biraz daha bilinçli ve daha ilgili olmaya başladık. Eskiden çok uzun yıllar daimi sondalar kullanan hastalarımız olurmuş ve bu hastalarda ciddi anlamda mesane problemleriyle gelirlermiş. Bir sürü ameliyat ihtiyaçları vesaire ve hatta eskiden bakıldığı gibi örneğin 20 kat kanser riskini arttırdığı söyleniyor bu tür şeylerin. O yüzden mümkün mertebe biz hastayı ürodinamik çalışma yaptırıp değerlerini hastaya göre nedir ne değildir öğrendikten sonra bundan kurtarmak istiyoruz.
Selcan Hanım şimdi tıbbi açıdan bunu anlattı. Ben de kullanıcı olarak söyleyeyim. Kullanımı çok rahat. Neden çok rahat? Dilediğiniz kadar bir şeyler içebiliyorsunuz.
Doğru.
O mesane doldukça kendi kendine boşalıyor. Hiç umurunuzda bile olmuyor. Diğer sondalara geçtiğiniz zaman belli bir öz disipline sahip olmanız gerekiyor. Belli bir saatte onu yapmanız için hem zaman hem mekan hem uygun koşulları oluşturmanız gerekiyor. En kötü tarafı şu, bir hortum ve bir torbayla dolaşıyorsunuz. O kadar kötü bir görüntü ki inanılmaz. Bir yerden bir yere gideceğinizde yanınızda bir torba ve içine devamlı idrar birikiyor. Bu anlamda kendinizi normal insanların içinde normal hissedebilmek için bu sondadan bir an önce kurtularak özgürleşmemiz ve o öz disipline sahip olmamız gerekiyor. Çıkardık hocam, sonra ne yapıyoruz?
Evet, çıkardıktan sonra bu çalışmayı yaptırdık. En ideali bu. Ürodinamik çalışmadan sonra genellikle aralıklı sonda dediğimiz, temiz aralıklı sondalama dediğimiz işleme geçiyoruz.
Kısaca taksonda diyoruz biz de.
Tak diyoruz.
Evet.
Temiz aralıklı kateterizasyonun baş harflerinden dolayı tak deyip <laughs> geçiyoruz ama çoğu zaman hani halk dilinde evet, açılımı evet temiz aralıklı, evet, İngilizcesi CIC, Türkçe tam karşılığı temiz aralıklı kateterizasyon demek.
Hı hı. Genel olarak halk dilinde de hani hep tak olarak biliniyor ama açılımını kimse bilmiyor açıkçası. Hani İngilizce mi Türkçe mi onu bile bilmiyorduk.
Bu bize ne sağlıyor? Bu gerçek fizyolojik işeme fonksiyonu taklit ediyoruz aslında. Hastanın kendi kapasitesine göre hani ölçümler yaptık ya, günde kaç kere boşaltması gerekiyor? O hasta için 4 ya da 6 kere günde tak yapmasını istiyoruz.
Kaç kere hocam?
Bu da hastanın kendi mesane kapasitesine bağlı olmak üzere. Genellikle bu şekilde bir plan yapıyoruz. Ama tek başına bu yetiyor mu? Maalesef çoğu hastamızda özellikle bu ilk dönemlerde takla birlikte genellikle antikolinerjik adını verdiğim bu hani aradaki o koordinasyon bozukluğunu kolaylaştırmaya yarayan bir şekilde hani çözüme ulaştıracak olan ilaçlara da destek duruyoruz.
Hı hı.
Hastaya diyoruz ki şu ilaçtan işte günde 2 tane al, beraberinde de günde 4 ya da 6 kere boşaltma işlemini uygula.
Kaçakları önlemek mi amacımız ilacı kullanırken?
Kaçakları önlemek. Tabii hasta buna geçtikten sonra şimdi bu konfordan, yani istediği zaman boşaltmaktan birdenbire buna geçiyor. Bu sefer içtiği çay, içtiği meşrubat, aldığı sıvı hepsini düşünmek zorunda.
Hı hı.
Hani gezecek, herhangi bir yere gidecek, yaşamdan kopmayacak sonuçta hasta. Olur olmaz yerde tak yapamayacak.
Aynen.
Kaçakları, sızıntıları önlemek
Ben yapmaya başladım artık, olur olmadık yerde sonra.
için genelde bir ilaç desteğine ihtiyaç duyuyoruz ve hastaya da anlatıyoruz. Hani aldığın, çıkardığın takibi zaten bir süre sonra hepsi çok kıdemli ve öğrenmiş oluyorlar. Artık sorma ihtiyacı bile duymuyorlar ama ilk etapta tabii ki o eğitimi vermek gerekiyor.
Hı hı.
Bu şekilde temiz aralıklı kateterizasyona çoğu hastamızda başarıyla geçiyoruz. Ne var ki geçemediğimiz grup için de çözümsüz değiliz artık. Bu bir ikinci basamaktır. İkinci basamak hastalarda da eğer mesane çok çok yetersizse, diyelim ki ilk yıllarında uygun şekilde ele alınamamış hasta, bana 4 yıllık 5 yıllık bir vaka geldi diyelim ve hasta hep daimi sondada artık taka geçmek istiyor. Ama baktık ürodinamik çalışmada çok uygun değil. Mesane küçük, çok çabuk basınç artışları oluyor. O zaman hastalara şöyle seçenekler sunabiliyoruz. Mesane içi botoks uygulaması diye bir yöntem var mesela, güvenle kullanılıyor. Büyük merkezlerin çoğu da bunu gerçekleştiriyor. Eskiden sadece ülkemizde işte İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde yapılırdı. Artık pek çok ilimizdeki hastanede bu gerçekleştiriliyor. Bu çok kasılan ve ara kaçakları, sızmaları getiren beraberinde o detrusor dediğimiz kasın içerisinde botoks işlemi yapılıyor ki mesane kapasitesi artabilsin.
Hı hı.
Hasta tak yapmaya geçtiği zaman sorun yaşamasın. Ya da bir takım benzer yine cerrahi işlemler var. Daha da ileri boyutta yine seçenekler var. İşte mesanenin bypass edilmesi, bağırsaklardan bir takım şeylerin oluşturularak daha büyük cerrahi işlemlere giriyor.
Onlar artık cerrahi işlemlere giriyor. Evet.
Ama dediğim gibi hiçbir şey çözümsüz değil. Hani mesanenin durumu, hastanın kliniği, olaydan bu zamana kadar geçen yıl vesaire, bunlar hastanın isteği, hepsi çok önemli karar verirken.
Hı hı.
Asla tek başımıza karar vermiyoruz. Zaten hep hastayla ya da yaş olarak çok şey değilse hasta yakınlarıyla birlikte karar vermeye çalışıyoruz.
Selcan Hocam yine doktor gözüyle anlattı. Ben kullanıcı gözüyle anlatacağım. Tak sondanın kullanımı gerçekten çok rahat. Neden çok rahat? Dilediğiniz her yerde uygun bir ortam bulup yapabiliyorsunuz. Ülkemiz bu konuyla ilgili aslında maalesef çok da engelliye uygun bir ülkede yaşamıyoruz. Fakat engellilere saygı durumunun oluşmaya başladığı bir dönemdeyiz, öyle söyleyeyim. Belki de sayı arttıkça, belki de insanlar ailelerinde, etraflarında daha fazla engelliyi dışarıda gördükleri için saygı göstermeye başlıyorlar. Tak kullanımını ben kısaca anlatacağım. Bakın iki tane çeşit var. Bir tanesinde jeli dışarıdan eldivenle kaydırmalı yapıyorsunuz. Birinde de içinde kendisinin kayganlaştırma jeli var. Bunu uygun bir şekilde dışındaki kağıdı yırtmadan patlatıyorsunuz ve jeli tüm her tarafına nüfus edecek şekilde böyle böyle yaparak, yani bunun
Jel nereden çıktı diyebilirler. Jel şöyle, uygulama esnasında tahriş oluşmaması için, kolayca kayarak sondanın içeriye yerleştirebilmesi için kullandığımız kayganlaştırıcı herhangi bir jel olabilir aslında.
kayganlaştırıcı diyelim.
Çok özellikle nitelikli bir şey olmasına gerek yok.
Evet. Ama steril olması ve bir paketin içinde olması, onun dışarıyla temas etmiyor olması da bizim enfeksiyon riskini
Steril, tabii temiz olması.
önlüyor. Çünkü az önce Selcan Hanım'ın da bahsettiği gibi vücuda dışarıdan giren tüm şeyler enfeksiyon riskini arttırıyorlar.
Arttırır.
Antibiyotik kullanmamıza ya da ileride daha büyük problemlere sebep oluyorlar. Ben bunu kullanmaya ilk başladığım zaman her bir takta, yani günde 6 kere tak yapıyordum. Her bir takta 2 tane eldiven giyiyordum elime, ameliyat yapacak gibi, enfeksiyon kapmayayım diye. Daha sonra tabii buna alıştıktan sonra nasıl tertemiz bir şekilde elini suya sabuna değmeden yapılabildiğini de öğrendim. Bakın paketi üst taraftan açıyoruz. Bir mavi bir yeşil yer var. Bir elimizle maviyi, bir elimizle yeşili tutuyoruz. Yani böylece bu arada jellediğimiz kısma hiçbir şekilde temas etmediğimiz zaman enfeksiyon riskimiz de oluşmuyor. İdrar torbamız var. İdrar torbasına da tabii daha önceden açılmış oluyor. Şöyle hemen açayım. Yerini bulamadım. Buldum. Bakın bu da idrar torbamız. İdrar torbamızın kapağını çıkardıktan sonra bu kısmı yeşil yerden tutarak beyazla birleştiriyoruz. Daha sonra sondamız hazır. Bu şekilde aşağı doğru penisin ucundan aşağı doğru sokarak mesaneye kadar ulaştırıyoruz. Ve torbamıza dolmaya başlıyor. Belli bir zaman sonra tabii ki mesane boşalıyor. Yavaş yavaş geri çekiyoruz. O yavaş yavaş toplayarak, şey yaparak, absorbe ederek geliyor. Ve sonrasında bunu yine paketin içine alıyoruz. Torbadan ayırıyoruz. Bunu da direkt çöpe atıyoruz. Unutmuyoruz, bu tek kullanımlık. Tek kullanımlık olduğu için bunu kullandıktan sonra atıyoruz. İdrar torbamızı da boşalttıktan sonra içini bol suyla yıkayıp çalkalıyoruz ve 3-4 gün boyunca kullanmak üzere kaldırıyoruz. Taksonda kullanımında enfeksiyon tabii ki var. Risk tabii ki var ama ne yapıyoruz? Dediğim gibi doğru yerlerden tutarak yapıyoruz. Sıvı kısıtlılığı var. Bu nedenle her ortamda bulduğumuz her şeyi litrelerce içemiyoruz. Çünkü mesane dolduktan sonra sızmaya başlıyor ve sızdırmaya başladıktan sonra da insanda böyle bir huzursuzluk, bir yanma, bir dolgunluk hissi, bunlar başlıyor. Bu nedenle taksondamızı da tertemiz bir şekilde kullanıyoruz. Bugün sizlere taksonda, sonda çeşitleri ve parapleji hakkında Selcan Hocam'la beraber bilgilendirmeye çalıştık. Eğer ki videolarımızı beğeniyorsanız, devamını istiyorsanız buradan hemen beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Abone olup arkadaşlarınıza, dostlarınıza önerebilirsiniz. İyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.